Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün şimdi sanal makinede Windows 10 kuracağız. Nasıl kuracağız? Onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar File, yeni sanal makine diyoruz. Dosya sanal makine. Şimdi iki seçenek karşılıyor bize. Burada işte tipik ya da gelişmiş. Ben tipik diyeceğim. İşte ISO'yu sonra ekleyeceğim arkadaşlar. Burada da işletim sistemi seçmemi istiyor. Ne kuracaksın diyor. Tabii ki de Windows 10 kuracağım için Windows 10 seçiyorum. Devam. İşte nereye kuracaksın diyor. Şimdi C'yi kurmak istiyorum ama C'de tabii benim SSD daha hızlı açar. Ama yer var mı? 56 GB'lık yer var. Yani evet, çok da yer yok. Ben yine bir C'yi oluşturmak istiyorum. Mesela C'nin içinde bir belge oluşturabilirim. Buraya Windows 10 yazarım arkadaşlar. 10. Tamam. Next diyorum. İşte yer soruyor. 30 GB yeter. Hani pek bir şey yapmayacağım çünkü içinde. Next diyorum tekrardan. İşte finish diyorum. Makineme birazdan gelecek. Geldi. Şimdi arkadaşlar edit diyerek burada işte RAM'ini vesaire ayarlayabilirim. Buradan RAM'ini, işte memory'sini zaten önerilen memory olarak kendi otomatik ayarlıyor. İşte 30 GB yer vermiştik. Şimdi arkadaşlar ben bir de buna CD takacağım. ISO dosyasını göstereceğim CD'de. Masaüstü burada neredeydi? İşlem sistemi Windows 10 seçiyorum. OK diyorum. Şu an işlemim tamam. Güç veriyorum makineye. Açılmıyorum. Şöyle şunu hatta şuraya alayım. İşte boot etmek için, yani kurulum çalıştırmak için herhangi bir düğmeye basın diyor. Burada arkadaşlar altta da bir yazı çıkıyor işte. Help derseniz dokümanlardan faydalanabiliyorsunuz. Dokümanın olduğu yere gönderiyor size. Şimdi SSD seçtim ki SSD daha hızlı yükler arkadaşlar. Şimdi burada Türkçe seçeneği yok ama saat olarak Türkçe seçebiliriz. Aynen. Evet, Türkçe seçeneği var aslında Windows 10'da ama ben İngilizce olarak indirdim. Install now diyorum. Şimdi yükle diyorum.
Şimdi arkadaşlar, bu sanal makineyle uğraşıyorsanız ya da işletim sistemi vesaire kuruyorsanız her zaman İngilizce kurmanızı tavsiye ederim. Hem İngilizce dokümanlara okuma açısından ve pratik açısından iyi olur. Burada işte lisansınız var mı Windows 10 diyor. Hayır yok diyorum. Burada sürümü soruyor. Ne kuracaksın? İşte Home mu kuracaksın? Home Single Language mi kuracaksın? Education mu kuracaksın? Pro mu kuracaksın? Gibisinden. Ben arkadaşlar bir client kurmak istiyorum. Yani benim şurada Windows Server 2016'm var. Windows 10 kurarak Windows 10 otomatik IP aldıracağım. Ya bu işimi yapacağım sadece. Onun için Windows 10 Home kurabilirim en basitinden. Devam diyorum. Evet, işte lisans sözleşmesi kabul ediyorum tekrar. Şuradan Advanced. Burada New diyebilirsiniz, Apply diyebilirsiniz. OK. Burada arkadaşlar diskleri kendince parçalıyor. Yani sistem vesaire koyuyor yerine. Next diyorum tekrardan. Tamam, evet. Şu an yüklemeye başladı. Yükleme bitince arkadaşlar tekrar videoya devam edeceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yüklendi. Şimdi bir restart yapacak. Şunu ben direkt kendimi restart et diyorum. Şimdi 50 GB yerim kalmıştı. Şu an ne kadar kaldı? 45 GB kaldı. Şimdi arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi 30 ayırdım ama burada 5 GB eksilmiş gözüküyor. Sebebi ise işte disk doldukça <clears throat> alıyor. Yani öyle bir güzelliği var. Onu tabii makine kurarken multiple storage diye seçmeniz lazım. Single derseniz yani boş olsa bile ayırır. Evet, şu an hazırlanıyor dedi. Sanki bir kasıyor gibi ama yani tamam, RAM yeterli. Ya olabilir arkadaşlar, kasabilir. Hiç burada sorun yapmayın. Çünkü ilk defa kuracağı için normal şeyler bunlar. Hani ilk defa kuruyor. Evet, şu an açılmaya hazırlanıyor diyor. Açınca tekrardan videoyu devam ettireceğim. Evet, şimdi açıldı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Burada nereden bize katılıyorsun diyor. Dedim, diyorum ki Türkiye'den. Evet, yani bunu biliyorsunuzdur. Hani işletim sistemi daha önce kurmuşsanız her seferinde bunları sorar. İşte klavyenin hangi dil olsun diyor. Burada tabii Türkçeyi bulmak lazım. Türkçe Q klavye. İşte ikinci bir klavye eklemek ister misin? Hayır. Skip yani geç demek.
Evet, şu an bazı önemli özellikleri yüklüyorum diye bir bilgi verdi. Arkadaşlar bu işlem şimdi sanal makinede gösterdiğim için normal fiziksel makinede yapsanız yine aynı işlem. Ya tek farkı bir flash disk bulup flashlamanız gerekiyor. ISO dosyasını. Kurulum aynı yani. Oradan disk seçeceksiniz, işte ileri yapacaksınız vesaire. Her şey aynı yani. Ama tabii ilk önce bir fizikselde denemenizde fayda var. Pardon, sanal makinede de denemenizde fayda var. Sebeplerine gelince şimdi arkadaşlar ISO dosyası bozuk mu, çalışıyor mu, işte kursam sorun yaşar mıyım? Hani en azından bir sanal makinede denersiniz. Sanal makinede düzgün çalıştığını görürseniz fizikselde kurabilirsiniz. Ya biliyorsunuz hani fizikselde bir şey sıfırdan kurunca geri alma pek mümkün olmuyor. Tabi restore vesaire işlemleri yapmadıysanız. Ya uğraşırsınız yani fiziksel makine. Yapmadan önce sanal makine test etmeniz her zaman sizin yararınız olur. Evet, şu an bitmek üzere. İşte arkadaşlar daha önce videomda SideScript işlemini göstermiştim. İşte hani bir kere Windows 10 kurduktan sonra SideScript işlemi yaparsanız böyle her seferinde kurulum beklemek durumunda kalmazsınız. Bakın gördüğünüz gibi yani bir kurulum bayağı vakit kaybettiriyor. Şu an 8 dakika oldu, hala kurulmadı yani. İşte daha önceki videomda SideScript'ten bahsetmiştim. Hani Windows'un direkt kurulu olan Windows'un bir ISO dosyasıymış gibi dosyasını alıyorsunuz. Direkt kuruyorsunuz hani. Onu yapmakta fayda var. İşte klasik Windows böyle 1000 tane soru soracak illa kurulmadan. Yani arkadaşlar aslında kurdu ama işte klasik sorularını soracak işte. Yani klavye ekleyeyim mi? İşte yok işte bakın burada işte hesap ekleyeyim mi? Yani. Hadi ekle bakalım.
Şunu create account yaparsınız arkadaşlar. Bir tane hesap oluştur. Dersiniz ki ya Zafer olsun direkt, next. Yani İlla mail adresi istiyor. Yani mail adresim yok benim şu an. İşte number. Telefon numarası kullan ya da mail adresi kullan diyor. Yani bunu geçemiyor muyuz ya? Next diyelim. Allah Allah yani. İlla mail istiyor. Bakalım bir atlama seçeneği vardır illaki. Hem size beraber çözmüş oluruz. Tamam, bunu geç yani. Mail phone. Abi mailin phone'um yok olduğunu düşün yani. Ben açamayacak mıyım bunu? Yok, security gir, create account. Tam next'i. Tam acar diyelim. Allah Allah. Ya var ya. Acar. Bir bakayım, bunu atlamak olacaktır illaki arkadaşlar. Ya işte klasik Windows maalesef yani. İlla mail adresi istiyor. Yani belki benim mail adresim yok yani. Allah Allah. Yani eğer mail adresi istiyorsa kurulum yaparken diyeceksin ki mail adresiniz yoksa kuruluma devam etmeyin. Nasıl olsa oturum açamayacaksınız diye uyarı versin o zaman yani. Saçma saçma şeyler var arkadaşlar maalesef. İnsanı böyle biraz gıcık ediyor ve sinir ediyor. Ya belki benim internet erişimim yok yani. Bunları Microsoft düşünmüyor mu anlamadım. Tamam, bir tane mail adresi gireyim. Yani mail adresim olmasa ne olacak acaba merak ediyorum. Açamayacağız herhalde. Burada kalacağız. Evet, oturumu açıyor. Yani şöyle de olabilir. Yani internetiniz olmayabilir. Hani tamam, çoğu yerde internet var tabii arkadaşlar ama olmayan insanın da var. Yani Windows 10 kuruyorsa ile internetim mi olacak yani? Yani söylenecek çok şey var ya. Neyse arkadaşlar, biz işimize devam edelim. Çok da uzatmayayım lafı. İşte pin oluşturmamı istedi. Pin oluşturduk. Mail açtık. Yani mailimiz olmasa yandık herhalde.
Yani bitmek üzere, hala bitecek. Yani burada 1000 tane soru soruyor. Geç abi hadi geç ya. İşte telefonunu bağlamak ister misin diyor. İşte ben hayır diyorum. Yani istersen bağlayabilirsin diyor işte hani. Ya arkadaşlar her eklediği özelliğin bir sebebi vardır da hani burada biraz yani şimdi mesela burada OneDrive ekle istersen diyor. Yani ben istemiyorum. Hani yok istemiyorum. İşte reklam yapıyor. Office diyor uygun fiyata verebilirim sana diyor. Geç. Ya aslında kurdu işletim sistemini ama arkadaşlar bizi böyle sorularla oyalıyor şu an. Yani 1000 tane soru sordu yani. Yok OneDrive kurayım mı? Yok şunu yapayım, yok bunu yapayım mı? Şimdi işte birkaç dakika sürecek diyor. Yani <laughs> Allah'ım. Ya sanki uzaya çıkıyoruz da bir ISO'yu kuramadı yarım saate. Yani soru soracağın arka planda aslında soru sorarken arka planda da o kurma işlemini yapsaydı yani biz burada beklemeyecektik. Yani ya arkadaşlar laf olsun diye söylemiyorum. Gerçekten araştırın. Windows hani böyle 10 çıkartıyor işte 11 var şu an. Yani sürekli sürekli daha çok böyle bir şey üzerine ekliyor özellik olarak ama hakikaten kullanıcı çok sıkacak şeyler ekliyor yani. Geçen yani şöyle fark anlayabilirsiniz arkadaşlar. Mesela ben XP kurdum şurada. Yani çok basit. Arkada planda kuruyor şurada. Şurada da bilgilendirme var. O kadar yani süper. Her şey takır takır işliyor. Ya burada ya bize soru soruyor arka planda. Diyor ki şunu yapayım bunu yapayım. Yani arka planda da o zaman bu yani bu kısmı şu ekranı yükle o zaman ki kullanıcıyı bekletme yani. Hani şirketler ünlü oldukça reklama daha çok şey para ödüyorlar. O da ayrı bir mesele tabii. Neyse arkadaşlar kusura bakmayın kafanızı şişirsem konudan çok sapmayalım. Şimdi bitmek üzere diyor. Her şeyi bize bırak diyor. Son rötuşları yapıyor. Yani bakın şu an 15 dakika oldu ve Windows'u kurduk. İşte bu arkadaşlar bu SSD için bu. Yani SSD benim olduğu için daha hızlı kuruyor. HD'de olsa yani bir yarım saatinizi alır bu kurma işlemi. Şu an başarılı kurduk. Şu an bakıyorum. Aynen yani şu an başarılı kuruldu arkadaşlar. Video çok uzatmak istemiyorum. Bu şekilde Windows 10'u kurabilirsiniz. Umarım video yardımcı olmuştur arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.